Arkadaşlar bugün videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle galiba küçük arabalarımı göstereceğim. Evet, başlayalım. Arkadaşlar. Az önce mal gibi bu videoyu çektim. Sinir oldum. Geri silmişim videoyu yanlışlıkla. Neyse, bir şey demeyeceğim. Arkadaşlar ev araba böyle. Mal şey yaptım. Turbo tabii taktırmadım. Niye taktırmadım bilmiyorum. Enerji de taktırmadım. Turbo yani. Ben şu egzoz taktırmadım. Turbo da taktırmadım. Mal gibi. Ama zaten bu BMW ya ilk araba bu okuma yaramıyor ve gider misin? Böyle alarm sesinin oğlum. Gir şuna. Ve arkadaşlar böyle araba. Şimdi arabaya geçelim. Ama ben bunun adını çok karıştırdım. Bu S2000 mi değil mi anlamıyorum. Bir tane daha da araba var da ben o arabayı bir tık bunu benzetiyorum. Bir tık. Ve bulamadım da egzozu güzel gözüküyor. Yeah. Ama önden bakınca ön tampon kötü duruyor sanki. Bana öyle geldi. Siz gelmiyorsa öyle diyebilirim. Neyse ben gideceğim. Ben satın almadığım için ve ben buna 25 lira vermem yani reklam izleyecek. <laughs> Ve böyle Supra. Arkadaşlar bunu turuncuya niye yaptım diye sormayın. Çünkü Supra her zaman turuncu oluyor. Bak etiket olsaydı bu kapağın küçükleri etiket yapacaktım. Onun yerine sarı yeşil yaptım. Çünkü ben böyle bir manyağım. Ve böyle egzozların hepsini taktırdım buna. Hepsi takılı. Turbo da taktırdım. Mükemmel duruyor. Tavanı da son model. Malım. Plakada tabi amca plakası. Lan bu Lamborghini nasıl pahalı olabilir? Gördüğünüz gibi yarış arabası. Soktuğumun arabası. İçine bakınca görebiliyoruz. Bakayım lan gözükmüyor ki. İçeride gördüğünüz gibi yakınlaştırmıyor. Bir dakika. Girse içine şaşarım.
Buradan gördüğünüz gibi içinde 3 tane içinde yani böyle yarış arabası olduğunu şuradan egzoz şey yani yarış lan neydi onun adı? Kilometre çekebiliyoruz işte. Buradan böyle bakınca ama ben bunu reklam izlemek manyak gibi 78 milyona bunu alacağım. Ben ama şunu düşünüyorum. Ulan bu cinden nasıl para buluyor? Anlamış değilim. Tamam işte sana buradan sesleniyorum. Oğlum bu ne? Üsküdar'a mı gidiyorsun? Hasbinallah. Aklıma şu şarkı. Üsküdar'a giderken bir arkadaş. Bu nasıl şarkı? Bunu geçelim arkadaşlar. Bunu açıklamayacağım. Boktan bir araba. Bak bu dağlık arabası güzel. Oyunda dağlık şey yani. Bir dakika bakacağım. Geç geç soktuğumun arabası. Çöl. Çölde ya da kullanılabilir bu. Bilmiyorum. Çölde kullanılır bu. Güzel araba. Geçelim bu. Hem bu bende yok. Ama bir şey diyeceğim. Bu yarış neydi boş ver ya. İşte en sevdiğim arabanın hoparlörü. Boyutuna bakın. Çok güzel. Bu bizim bir gerçek arabanın bir tık benzeri. Bakın. Rüzgarlık son model. Krallık. Tabii egzoz taktı saymadım. Hiçbir bok taktırmamışım la ben bunu. Taksam mı lan? Ama ben bunu şeyde neydi lan yapıldığının adı neydi? Neydi? Piyasa. Ben bunu piyasada kullanıyorum. Piyasa yapmak için ya. Neyse. El babası geldi. Mal gibi arkasına baba parası yazdım. Ve arkadaşlar farının mavi, rengi mavi, süspansiyon 0. Rüzgarlık en iyi model. Son. Tabii ki egzozların hepsini taktırdım bunu. Ve turbonun da hepsini. Egzoz güzel duruyor. Ama bence güzel. Yani ben bir manyağım. Ve bunu böyle yaptım. Tekerlerini şöyle yaptım. Arka teker dışarıda gözükmesin diye böyle yaptım. Ön teker de böyle gözüksün diye. Arka teker zaten içeri sokacak. Heh, böyle mükemmel. Tamam mı? İşte böyle ama. Ama da fişin etiket olsa niye? Normal KPK gibi. Etiket yok bunda. Olsaydı var ya. Çok. O egzoz modeli mi varmış lan? Ana.
Ben çıkamadım ha. Hangi egzozu alsam bunu? Gördüm, satın almışım da. En sondakini aldım. Bunu alacağım. Kötü kötü olursa zaten değiştiririz. Bu araba arkadaşlar bu kadar da. Şimdi diğerine geçelim. Ama bir şey diyeceğim. Bak. Tamam. Güzel araba. Bunu kimse yapamaz. Bunu ben de biliyorum da. 10. 88 TL ne? Bu Lamborghini'den o kadar hızlı mı gidiyor? Sadece çok bozuk olduğundan dolayı. Baksana. Üstü de açık. Ama işte ben buna 88 milyon için reklam izlemem. Lan buna arkasında şaka makinesi. Ne makinesi almış. Neyse arkadaşlar, boş verin, boktan bir araba. Ama ben bu harbiden 88 milyon reklam izleyerek, yani 10-15 tane reklam izleyerek ben buna para vermem. Neyse arkadaşlar, diğer arabaya geçecek başım onu. Ama ben bunu ben de almadım. Volkswagen'in bir arabası da herhalde. Ay gider misin Allah aşkına? Buraya geliyorum, buraya geliyorsunuz. Oturmazsa gidiyorum, oturmazsa gidiyorsunuz. Gidin lan. Arkadaşlar işte araba böyle. Ben bunu almak istemedim ya. İçindeki ekrana bakınca içinde sizin konuşuyor.
Onu kim soydu?
Bilmiyorum. O senin ya. Yani arkadaşlar bunu geçelim.
Hayır, açmışlar, yemişler.
Ben tamam git. Bu da şeyin arabasıydı. Markasını unutma.
Güzeldi.
Oğlum bunları geçin. Bunları geçeceğim ya. Satın almadığım için. Ama bak buna 20 lira veririm ben. Çok ucuz. Ve bu BMW'nin bir markası da ben bunu almak istemem. Niye? Ama alırsam alırım, bakarım yani. İyice işte düşünürüm, alayım almayayım, alayım almayayım. Ama reklam izleyerek alabilirim de boş verin arkadaşlar. Alayım ya, ben bunu video kapattıktan sonra alırım. Diğer araba bu şey adı neydi oğlum, köyde olan arabalar var ya, ona benziyor. Ferhat Elmas Tofaş'ın ekranına benziyor. Tekerlekler kral gibi. Ben bunu satamadığım için geçireceğim ya. O egzozla döküyor. Yeah.
Abi ister misin?
Bu da bir BMW. Yok. <sighs> Bunda da arkadaşlar BMW var. Ben bunu almadım. Çünkü ben BMW'ci değilim. Ben aslında soktuğum arabası neredesin? Ben Mercedes'ciyim. Mercedes aldım. Bu araba neredeyim? Arkadaşlar ben bunu geçeceğim. Ben BMW'ci değilim. Geç. Tabii ki ben bunu yarış arabası diye aldım. Yok lan bu yarış arabası. Bilmiyorum galiba bu yarış arabası diye kullanılır. Onunla benim içini size göstereyim. Buradan. İçi güzel diye aldım yani. Ekranı güzel diye aldım. Yoksa ben bunu niye alayım? Ben birinci şahısla oynadığım için aldım. Güzel araba. Her şey tam. Hepsi tam. Hepsi. Hepsi, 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 hepsi. Hepsi tam arkadaşlar. Bu Volkswagen'in bir markası da ben bunu almam. Ama bak ben bu arkası böyle olanlardan nefret ediyorum. Arkası kocaman ya. Ön taraf küçük, arkası kocaman ya. Lan bu ne ama? Ya ben bu arabayı sevmediğim için almıyorum. Seviyorum da Volkswagen'i. Böyle arkası büyük olanları sevmiyorum. Bok gibi. Tabii ki de vahşi de Passat. Passat. Tabii ki en sevdiğim araba Passat. Her bok taktırdım buna da. Süspansiyon sıfır. Boya en siyah olduğu için her şey siyah. Far rengini kırmızı yaptım. Rüzgarlık taktırmayacaktım da takak mı takmayak mı diye düşünüyorum. Ya boş öylesine kalsın dedim. Kalsın. Teker tabii ki böyle ananas. Yanlar tabii ki de böyle siyah kırmızı oldu. Böyle Passat'ı her zaman kullanıyorum. Bu da çöl arabası. O arabanın arkasına da teker koymuşlar bunun da üstüne, bunun tren arabanın üstüne teker koymuşlardı. Ah, neyse. Bunu ben buna bak almak istiyorum. Güzel arabaya benziyor da arkası boktan olduğu için almayacağım. Ama hey, eski mi bu mu yoksa öbürü mü arkadaşlar yorumlara yazın. Çünkü ikisini de karıştırıyorum. Baksanıza. İkisi üstte çıkıyor.
Oğlum ben bunun bak içi güzel diye aldım. Baksanıza içine. İçi güzel diye aldım. Yoksa ben bunu almam. Camını siyah yaklaşın. Boyasını değiştireceğim bunun. Ben gay miyim? Siyah yap şunu ya, ben siyahçıyım. Ben siyahçıyım. Oğlum bak bunu alabilir miyim? Alayım mı almayayım mı şimdi? Vazgeç. Buradan içine bakınca zaten bir bak yok. Ben arkadaşlar içine önem veriyorum. Şaka şaka, içine niye önem veriyorum? Dışına da önem veriyorum. O bu pek tanıdığım arabalardan değil. O zaman bu yüzden bunu almayacağım. Neyse geçelim. Honda. Bak bu Honda güzel. Filan da bak ekranı da güzel. Ekranı da güzel. Bu Honda güzel tamam da. Bunu daha seviyorum. Bak bu çok güzel. Bir onun önüne bak, bir bunun. Mükemmel ötesi ekranı. Ben bunu alacağım. Birazdan bunun için manyak gibi reklam gideceğim ve bunu alacağım. Egzozuna bakın. Egzozu güzel. Daha da güzel. Sadece boyasını ve camını değiştirdim. Biraz bir şey modifiye değmiş. Süspansiyonu indirelim. Çok güzel oldu. Ve bu da güzel. Bu da bir yarış arabası herhalde. Oğlum shit, bunu alırım. Ekranı ben bunun böyle olduğunu bilmiyordum. Oo. Ben bunu alıyorum. Ve bunları manyak gibi reklam izleyeceğim ben. Bunları böyle almak için. Oğlum bu arabanın zaten bir benzerini almıştım ben değil mi? Geçelim bunu. Bunu da geçelim. Boş ver. O ekrana bak. Mercedes. İçini göstereyim size. İçi tabii de böyle. Ben Mercedesçi olduğum için Mercedes aldım. Bir de içi güzel olduğu için. Bunu da es geçeceğim. Boş ver. Ya, bunu boş ver. Adam adam. Ama ben bunu almak istemiyorum ya. Baksana çok. Yani pek beğenmedim ben bu arabayı. Geçelim. Lan oynatın ne alakası var? Sıla ben ne yapayım Allah aşkına ya. Neyse geçelim. Aha. Oh, az önce basın Tofaş var diye en şey. Ben bunu 75 aldım. Kendisi kaç lira? 88 mi 78 miydi neydi hele bakayım. Geçeceğim. Heh, 88.
Bu kaç lira? 75. Ulan basık olduğu için 88 TL araba. Vay o araba. Ama ben bunu her bok taktırdım. Gene çok hızlı gidiyor. Gene çok çok hızlı. Rüzgarlık son model. Jantlar da iyi. Yarış gibi şey yaptım. Tamam, son model. Süspansiyon az bir şeyini kaldırdım. Çünkü hızlı gidince çok şey oluyor. İçine soktum bazı tekerlerini az bir şey. Daha iyi gidereceğim ve böyle fazla kırmızı yaptım. Siyah kırmızı çok iyi. Ve Bugatti. Ben kaç aldım lan? 80'e mi aldım? He. 80 almıştım. Ulan. 88 TL o araba. Bunu 80 aldım. Yani aradaki fark 8 TL. Ve ben bunu almak için 80'den 3 tane 80'den 80 TL aldım ya. 3 tane daha reklam izleyeceğim. Alırım. Ama ona para vermem. Arkadaşlar bu kadardı. Ve benim en sevdiğim araba diye sorarsanız bu tabi. Bir Tofaş. Bu oynayalım hele arkadaşlar. Krallar şehri bir. Girelim. Soktum oyunu. Hay internet senin ben. Ulan bu çek çek. Hangi şehri daha var? Şehre gidebiliriz. Katıl diyelim. Katıldık. Size arabayı. Oo, adama bak. Egzozu çok geliyor ya. Mal gibi ona çarpacaktım, çarpamadım. Hey Honda. BMW mi Mercedes mi? BMW Mercedes mi? Tabii ki de Mercedes. Mercedes çünkü. Oğlum şunlara bak lan. Aa, senin hayırdır. Oğlum dur la, bunların jantı benimki de var.
Şimdi manyak çekeceğiz arkadaşlar. Manyak. Çok hızlı gidiyor. Biraz bir şeyler yok. Sonra şu Tofaş'ın egzozuna bakacağım, merak ettim. Koş. Ay koş diyorum, bas. Basa boş. Hay anasını. Ben işim. Bak. Allah ekber. Uf. Buradan çıkalım, ayrıl. Yapacağız arkadaşlar. Egzozunu merak ettim. Değil mi? O da a a a a a. Hay anasını. Şu evin kaç gün her gün giriyorum, her gün karşıma çıkıyor da. Bunun sesi çok. Nasıl sürücü mü taktınız? Çünkü egzoz sesi çıkmıyor. Of. Boktan farkı yok arkadaşlar. Fena sayılmazdı.
Saf bir tarz mı arıyorsun? Olgun mu, tatlı mı yoksa zeki mi? Hepsi Sugo'da seni bekliyor kardeşim. Her an, her yerde onun sürpriz araması kapını çalabilir. Hemen indir, tarzını keşfet, üstelik bedava.
Allah'ım bu nasıl reklam? Bu ne ya? Allah'ım azar daha iyi bundan. Taktı buna. Arkadaşlar sonuna geldik. Burada video yaptık. Biraz. İnşallah beğenmişsinizdir. Başka videolarda gelecek ve bay bay.